Bölümde bodycilerin ulaşmak istediği <laughs> noktayı gösteriyorum size. İdol olan Herkül. Günümüzde Arnold Schwarzenegger'e yerini devretse de eskiden Herkül bir bodyci idolüydü.
Neden bu adamı görünce benim aklıma bir de Zeyna geliyor?
Çünkü o dönemde ikisinin dizisi aynı yayınlanıyordu.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> doksanlar.
Bir onun dizisi, bir onun dizisi yayınlanıyordu. Şurada bir light var bir de. Bunu da göstereyim. Artık lightlerden çıkalım.
Bence de.
Şöyle.
Bu arada iki kat galiba bu müze. İlk şuradan bir merdiven çıkıyor. Bir de yukarıya doğru çıkalım bakalım.
Ne yapıyor? Üzüm yediyorlar birbirlerine. Yapmayalım öyle şeyler, yapmayalım. Bu iki arkadaşın mezarıymış burası. Evet, başka bir bölümden devam edelim. Evet Kemal, bu ne heykeli?
Dansöz heykeli.
İlk dansöz Ase Asena'nın ta anneannesinin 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 anneannesi.
Roma döneminde bulunmuş ilk dansöz.
<laughs> İlk dansöz heykeli arkadaşlar, Roma dönemine ait.
Arkadaşlar.
Evet, burada da üç güzeller heykelleri varmış. Şöyle. Peki abla bir güzel gibi durmuyor ama. Hadi bakalım. Şöyle cenek. Evet, şu anda bu heykel İmparator Hadrian'a ait. Bu kale içi tarafında üç kapılar var. Hadrian kapısı diye geçiyor. Roma döneminde Antalya'ya geldiği zaman oraya kendi gelişinin bir kanıtı olarak üç kapıları yaptırmış. Ha, yaptıran da arkadaşımız da bu. Değerli arkadaşlar, okumak isteyen olursa arkadaşın ruhuna Ümmeti Muhammed derse gider büyük bir ihtimal ama inşallah öyledir.
Ha, bir küpün içinde yedi iskelet bulmuşlar ya. Düşünebiliyor musun? Bir tane de değil.
Ben diyorum yer tasarrufu.
Ev mi bu?
Şöyle enteresan yapılar var. Bak nasıl meraklı gözlerle bakıyorlar, görüyorsunuz mu? <laughs> Bakışlara bak. <laughs> Meraklı meraklı.
E ne yapayım? Küpün içine bir tane değil yedi tane adam koymuşlar.
Evet, bu bölümde çocuklar için yapılmış çocuk salonu diyor. Şöyle hangi eser nerede bulunuyor, nerede keşfedilmiş, onun böyle küçük mi, e, evet, aynı zamanda minyatürlerini yapmışlar.
Tarih şeridini yapmışlar. Antalya'daki, aynen Antalya'daki e, antik olarak karşımıza çıkan eserler ya da işte hangi devletten neler kaldı, bunlarla ilgili minyatürümsü bir alan yapmışlar ve tarih şeridi şeklinde gidiyor.
Evet. Şurası mesela Karain Mağarası.
Şöyle, şöyle şuradan gideyim ben.
Karayının yanı başına o akan düden mi acaba? <laughs> Ya da ben yanlış biliyor olabilirim.
Yok zannetmiyorum olduğunu.
Nedense ben her gördüğüm şelale Antalya'da düden diyesim geliyor.
Karstı tepe olmasından ötürü yeraltı suyu olabilir mi?
Evet, burası Çatalhöyük'müş.
Olabilir, evet. Ha, burası Konya'da bu arada arkadaşlar.
Konya. Evet.
Onu da oraya almışlar.
Bu bölüm Çorum'dan Alacahöyük.
Alacahöyük.
Yani böyle tarihin önemli noktaları burada yer alıyor. Burası neresi?
Aziz Nikolas Kilisesi ya da Noel Baba olarak da biliniyormuş. Mayra dediğimiz yer.
Hmm, şuradan gittiğimiz zaman
Perge bu e, müzede bulunan birçok arkeolojik eserinde bulunduğu ondan sonra antik bir kent.
evet, genelde burası böyle mermer heykelciliğiyle meşhur e, bir alan olarak görünüyor. Şöyle devam edince de Antalya Patara diyor.
Tara. Likya Birliği'nin başkentiymiş.
Evet.
Roma'nın önemli liman kentlerinden bir tanesiymiş. Karşımızda Aspendos Antik Tiyatrosu.
Evet, Aspendos Antik Tiyatrosu var. Burada da
Yivli Minareli Alaaddin Keykubat Camii. Bunun zaten detaylarını ya gördünüz ya da göreceksiniz.
evet, burada da ikinci Abdülhamit Han, Han için yaptırılan Saat Kulesi.
Şuradaki saate dikkat eder misin? Eskiden vardı ya kare böyle kasayı çalar saatler.
Evet.
Onlardan koymuşlar içine.
Tam olarak onlar. Evet, bu bölümde de yöre halkının yaşayışları büyük ihtimal onlara alınmış.
Evet.
Şöyle. Yalnız var ya, işlemesi de gayet güzel. Alttan teyzenin boynundaki altınlara kadar var yani.
<laughs> Çok ince detay düşünmüşler ama.
Şöyle burada un yapan birileri var. Aynen şurada kahvaltılı ya da artık işten sonra kahvaltı et var elinde herhalde.
Yemek yiyorlar. <laughs>
Çorba. Çorba mı? Evet, gayet güzel olmuş.
Bak burada fotoğrafçı var.
Şuradan. Evet, gitgide biraz daha modernleştik. Şurada bir fotoğrafçı var. Antalya hatırası çektirmeyi unutmuyoruz. Şurada küçük bir balıkçı var. Şöyle geçtiğimiz zaman evet.
Kestici. Bak burada nalbant var. Nalbantın hani şeyi değiştirişine kadar, ondan sonra nalı değiştirişine kadar yapmışlar.
Evet.
Bu arada bunlar arkadaşlar sanatçı bir öğretmen olan Ayhan Çetin tarafından yapılmış ve müzeye bağışlanmış.
Evet. Ayhan hocam teşekkür ederiz.
Aynen, buradan ellerinize sağlık diyoruz. <laughs>
Burası bildiğin sokak gibi oldu ama biliyor musun?
Evet.
<laughs> Baksana nasıl.
Demirci Hurşit, Bakırcı Hıdır, Semerci Hamza.
Acaba önceden yaşayan insanlar mı gerçekten hani böyle bir...
Simitçiye bak.
Evet. Nargileci dayım var.
<laughs>
Keyfe ehli keyif. Bakın çay da gelmiş. Ondan sonra şurada bir...
Sade mi içiyor, elmalı mı naneli mi acaba? <laughs>
<laughs> Şurada da ayakkabıcılar var. Kunduracı Bekir Usta'yla çocuk bölümü bitiyor arkadaşlar.
Bu bölümde de böyle Hristiyanlığı temsil eden ikonalar mevcut. İkonalar arkadaşlar Hristiyanların böyle önünde dua ettikleri resimler. Bunlar bir işte Hazreti İsa'nın, Hazreti Meryem'in, bir de e, Hristiyanlıkta önde gelen kişilerin yer aldığı e, resimler oluyor buralarda.
Havarilerin olabilir belki. Ha şurada bak Hazreti Meryem'le Hazreti İsa var mesela.
Hı hı. Bu da böyle dinsel bir ritüelin bazı önemli belgeleri diyelim.
Burada benim bir fotoğrafımı çeksin. <laughs>
Çeki.
Evet, şu an karşınızda bir definede bulunan şaheserleri görüyorsunuz. Ham maddesi nedir bilmiyorum ama net olarak bir kişinin definesi olduğu yazılmış.
Evet, şurada yine var.
<laughs>
Aynı şekilde şöyle yine Hristiyanlık dönemine ait, büyük bir ihtimal yine Roma döneminden kalma. Böyle.
Altın mı ki acaba?
Aynen, bunda güzel. Mesela bak. Bunda koyacağım, bunda kahvaltı yapacağım. Kahvaltı yapacağım.
<laughs> Ortadaki acaba.
Tarihe bakış açım.
Şeymiş, Koridalla definesiymiş.
Bak, Kumluca yakınında bir köylü tarafından bulunmuş.
Ya da Sion. Aynen, Sion hazinesi.
Tesadüfen bulunmuş.
E Göbekli Tepe'de öyle değil miydi? Tesadüf eseri bir şekilde tarlasında bir taş buluyordu adam.
Tabi. Hı hı.
Daha sonra bir bakıyorsun ki medeniyet doğuyor orada.
Evet, burada şeyler var.
Değişik bir cümle.
Küçük küçük şişeler var yine böyle. Cam işlemeciliğinin bunlar da anlatılmı burada var.
Aynen.
Küçük küçük. Yan tarafına geçtiğimiz zaman böyle.
Bunlar da kandillermiş arkadaşlar.
Evet.
Yani bildiğiniz aydınlanmak için kullanılan aparatlar. Ne kadar estetik ya. Bugün günümüzde bile bu kadar estetik değil yani.
Yo işte normal ışık floresanı tak, tamam.
Baktığınız zaman şamdanlar.
Biraz şey olmuş neydi onunla da.
Şamdanlar bu kadar estetik değil yani.
Yok, günümüzde biraz böyle işte aydınlatsın yeter.
Yani.
Estetikten çok işlev ön planda zannımca.
Aynen. Burada da bakır, daha doğrusu pardon özür dilerim, maden döküm sanatını görüyoruz arkadaşlar. Şuradaki ayağa bakar mısın? Çek bir ayağı. Yani kaç numara acaba?
Yani benim ayağım...
<laughs> Seninki de ikiye katlar.
Benim ayağım <laughs>
seksen üç, seksen altı, yüz. <laughs> Artık neyse.
Şöyle bir şey var. Burada da yine mermerden yapılan heykeller var.
Şu arkadaş çok agresif ve sinirli görünüyor. Neden acaba?
<laughs> Şöyle bir bölüm burası da. Tata! Çömlekler var.
Tabii ki iplerimiz.
Evet.
<laughs> Çömleklerimiz.
Geometrik dönem.
Topraklardan yapılan eserler.
Evet. Ondan sonra burası arkaik döneme ait eserler var.
Tabii arkadaşlar sonuç olarak aynen olay arkeoloji olduğu için hani bu tarz şeylere, bu tarz müzelerde rastlamak zaten farz.
İşlemeye bak, işlemeye. Şu, şu çok iyiymiş ama.
Harbiden he.
Vallahi. Ondan sonra şöyle klasik dönem var.
Desenler çok iyi.
Parfüm veya koma
Klasik dönem soyunduğumuz dönem olur büyük bir ihtimal.
Ne kadar estetik ama gene de mi ya?
Önceden yoktu böyle.
böyle borular yapıyor.
Şöyle.
Sonra böyle devam edelim.
Çorba tası mı bu?
<laughs> Helenistik dönemden önce yine böyle klasik dönem klasik dönem eserleri var.
Tek tek ne olduklarını yazmamışlar.
Evet.
Herhalde tahmin etmemizi <laughs> istemişler.
Şöyle ondan sonra Helenistik dönem.
Ha, kaseler vesaireler diyor.
Aynen.
Ha?
Kemal bak sana sana diyor Kemal'cim.
Gitme diye
<laughs> Ondan sonra Cemal şurada yine böyle değişik çanaklara, bunlar günümüzde var mesela bunlar. Aha, aha. Bunun üstüne kapağını hep ver fırına.
<laughs> Çömlek.
Aynen, Roma dönemiymiş bak.
Çok güzel tas kebabı olur.
Evet, Roma döneminden beri çömlek kullanılıyormuş arkadaşlar, düşünün.
Aa, su matarasına bak. Eğer doğru, evet mataraymış dediysem çok ilginç. Evet evet.
Bu da Atis heykeliymiş. Yine Perge'de bulunmuş Roma dönemine ait bronz bir heykel.
Evet. Diğerlerine nazaran bu bronz.
Evet.
Diğer gösterdiklerimiz daha çok.
Mermer. Aynen. Şöyle bir salon var arkadaşlar. Küçük küçük eşyaların bulunduğu, ondan sonra bir bölüm. Ha, çok fazla anlatamıyorum yani, bu buraya ait, bu buradan kalmış, bu şuradan kalmış diye anlatamayız. Çünkü çok fazla uzun olur o zaman beş saatlik video çekmemiz lazım.
Bu arada evet, az önce biliyorsunuz ki yeni ilgi alanım olan altın kısmı vardı ama orayı çekmedik.
Evet, çünkü az, az vardı. Çok olsaydı çekerdik. Az olduğu için çekmedik.
Takı tuku ve altın olmazsa ölmezimiz.
Aha bizim evdeki hamam tası.
Aha. Burada da var. Ta o zamandan kalmış.
Hamam tası gümüşten.
Ne?
Bu kemer herhalde.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, bu hafta sizinle birlikte Antalya Arkeoloji Müzesi'ni gezdik. Dilimiz döndüğünce size anlatmaya, size burayı göstermeye çalıştık.
Yani müze derseniz müze gayet güzel bir müze. Yani ömrü hayatınızda görmeyeceğiniz kadar heykeli bir arada burada görebilirsiniz.
Aynen.
Ama buradan tekrardan söylüyorum, hani hani orta kesimli bir aile için elli beş lira çok fazla.
Yani giriş ücretinin bence de hani bir değiştirilmesi gerekiyor.
Bir elden geçirilmesi lazım.
Hani insanların bu genel kültürden ondan sonra mahrum kalması hoş bir şey değil.
Evet.
O yüzden hani bu miktarın bir şekilde aşağı çekilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Ha tabii yine rahatlıkla gezmek istiyorsanız hem burayı hem de Türkiye'deki Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bütün müzelere müze kartı almanızı şiddetle tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Hı? Yani biz iyi ki almışız müze kartı.
Aynen öyle.
Van'da hem Akdamar Adası'na gittik, kaleye çıktık, müzeyi gezdik, geldik burada müzeye.
Bursa'da gezdik.
Bursa'da yine gezdik müze, müzeleri müze kartla beraber.
Aynen.
Ama buraya bir el atılması lazım yani.
Katılıyorum.
Bizce.
Evet. O zaman şimdilik bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.